İyi günler, Mevlana Kundura'dan Sibel Sabah, satış danışmanı uzmanıyım. Yani kısaca memleketimizde hava ısındı, ısınmakla birlikte yani Türk milleti olarak özelliğimiz taş düşkünü bir milletiz ve biz bunu ayakkabılarımıza da yansıttık. Bu sene modellerimiz arasında taşlar daha ön planda. Renkler ise açık renk olarak daha çok ön planda. Bej renkleri ve siyah renklerini yine halkımız daha çok tercih ediyorlar. Hani gösteriş yönünden ağırlık bastığı için. Yine bayanlarımız bu yıl taşlı ayakkabılara önem vermekle birlikte terliklerimize de yansıdı bu olay. Şu an taşlı terliklerimiz ön planda ve şampanya topuk çok moda şu an. Elimizde yine devamı var, terliklerimizin devamı kalın topuklardan oluşmakta, daha rahat kullanılmaktadır. Bunlar babetlerimize kadar da yansıdı taşlar bu sene hanımlarımızın vazgeçilmezi tercihlerini sunabiliriz bu şekilde. Ve özellikle abiye bölümünde, evet, bayanlarımızın özellikle beklediği düğün haftasının vazgeçilmezi taşlı ve şampanya topuk yine elimizde gördüğünüz şeffaf yine gündemde. Bununla birlikte sadece arkadan topuk açık olarak isteyen modellerimiz var abiye olarak, şu şekilde gösterebilirim. Yani bunlar açık renkler tabii ki daha ön planda. Tabii ki kıyafetlerine göre hanımlarımız almakta. Yani rahatlık açıkçası orta topukta. Hani abiyelerde yine bir yüksek olabilmekle birlikte. Yani çeşitlerimiz çok ama dediğimiz gibi gösterişe düşkünüz. Taş çok önemli bu sene dediğimiz gibi. Ya bu senenin her zamanki rengi siyah ve bej tonları olacak yine. Yani vazgeçilmez renkler diyoruz biz bunlara. Yani ayakkabı alırken nelere dikkat etmeleri lazım? Rahatı önemli olması lazım. Hani yürürken ayaklarını aksatmamaları için orta topuklar tercih etmeleri lazım. Yani vücut dengelerini sağlayabilmeleri için zaten hani elbiselerimizin bir boyu var, ona göre ayarlanmakta. Hani doğru tercih orta topuk. Yani şampanya topuklarda da dengeyi sağlayabiliyorlar. Taşlar çok güzel. Ya şu anki konfeksiyonla aslında ayakkabıda bir gitmekte. Mesela turuncu, yeşil renkler de çok moda. Hani bununla birlikte turuncu renklerimizde de mesela terliğimizde yine yansıdı taş modelimiz. Şu şekilde gösterebilirim. Hani bu renkler de şu an çok vazgeçilmez olmakla birlikte devam ediyor. Hani taş modelleri diyoruz bu sene yani. Taş damgayı vuracak.